Asgari ücrete belirli bir zam yapıldı ama onun yanında alım gücü, yani etkili olan yer burası. Kalan tükettiğimiz her şeye de zam yapılıyor her gün. Yani günden güne zaten insanların alabildiği şey sayısı azalıyordu. Kiralar belli. Market alışverişine harcadıkları tutar belli. Herhangi bir sosyal aktivite için hiçbir şeyleri kalmıyordu. Şeye tekrar zam yapıldı. Mesela biz bir öğrenci olarak ayda harcadığımız para belli bizim. Mesela sekiz bin beş yüz lira gibi bir asgari ücretle bir insanın aile geçindirmesine ben şaşırıyorum. Çünkü mesela İstanbul gibi bir yerde belki daha zor. Hani bizim burada mesela harcadığımız şeye bakılırsa asgari ücretin alım gücü oranında arttırım yapılması gerekiyor bence. Hani asgari ücreti arttırmışlar ama onun yanında kalan her şey yine artıyor. Elektrik artıyor, su artıyor, ev kiraları sürekli artıyor. Eğer eski bir kiracı değilseniz şu an Beşiktaş çevresinde zaten yeni bir ev tutmak imkansız. Ama herhangi bir ilçeden de düşünebiliriz. Avcılardan olsun, Beylikdüzü'nden olsun. En uzak yerlerde bile ev kiraları inanılmaz artıyor. Ve hani yapılan zam bence etkisiz oluyor. Aksine zam yapıldı diye kalan her şeye de zam yapıldığı için çok etkili bir durum olduğunu düşünmüyorum.